Kar yağsa, kumrunun kanadından atlasa yere kar taneleri. Olmadı. Mısraları ipe boncuk dizer gibi dizemedim. Kar yağmadan kar sözleri biraz sahtekar. Hem de ya- yavan. Az pişmiş et kıvamında biftek gibi çiğ. Sünger gibi hacmi var ama içi delikli. Olmamış. Kaynamamış suyu kahvenin. Telveler ağzıma geliyor. Olmamış su ve kahve kaynaşmamış. Birbiriyle oynaşmamış. Yuh be! Kar yağmamış ki daha buraya. Kimse düşmemiş iki poposunun üstüne. Kar topunun içine taş koyan art niyetli bir serseri indirmemiş camını daha karşıki teyzenin. Her şey bir varsayımın eseri. Şairin kafası güzel. Hayalleri her zamankinden serseri. Kaldırımlarda değil ki kar. Kar, rahmetli İbrahim'in eski dostlarından birinin garip ismi. Evet, bir kız ismi. Yağmamış, donmamış, kaymamış daha. Yani anlayacağın olmamış daha. Henüz gelmemiş sevgili. Terliktekini kaybetmemiş ki, yanı başındaymış. Kaybedilmeyen terliğin acısı, yazılmamış şiirin matemindeyiz. Şimdi biz ölmemiş birinin, hatta gömülmemiş cesedin toprağına çiçek dikiyoruz. Sevgilinin gamzesine dikecektik oysa ki bu elimizdeki ölmemiş birinin gömülmemiş cesedine, çiçek diktiğimiz toprağına döktüğümüz suyun tası, yani anlayacağın deli saçması.